Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel bir şey yaptım. Yeni aldığım minişleri açıyorum. Çok güzel. Ben şöyle dekor yapmak için. <laughs> Neyse. Bu arada şu minişim de şey, bu da işte şey yeni sayılır. Zaten kanalımdaki bazı videoları yeni, işte bunu çekecektim ama birazcık fazla şey kamera sanılıyordu. Çok geçmeden başlamak istiyorum çünkü çok tatlılar. Giderken bu arada şu bandı <laughs> çıkardım. Heyecandan. O zaman açalım. Makas. Neyse. Sonra şey yaparız. Çok güzel. Ay. Bir saniye. <gasps> Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. En merak ettiğim şey. Şimdi bir de şunun arkasında şey oluyordu. Şu. İlk önce bunu açmak istiyorum. Hep güzel şeyleri sona bırakırım. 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 Çok heyecanlı. Aa, <laughs> şeyden çıkmış. Şu kısımdan. Ah. Bu da işte üçüncü şey. Bunu bakmaya gerek yok. Zaten çıkalı bayağı bir olmuştu. Dur, kart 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 kart. Sanırım sarı renk. Bende tek bir tane pembe var. Pembeyi de neden hiç anlamadım. Neyse, bu şimdi çöp. <laughs> Şimdi makası bulup açıyorum. Ve bay makas, bay makasımız bu işte yardımcı olacak. <laughs> Çok tatlı bana göre. Yani tatlı olarak bu tabii ki. Bu da işte şey daha güzel gözüküyor. Tabii ben ilk önce eşyaları açıyorum. Aa, şöyle minik bir eşyamız var. Çok tatlı. Benim kapı, kapı minişim de yani daha yeni. Ama bugün gelmedi. <laughs> Böyle, böyle bir fare var. Ben onu oyuncak olarak kullanırım. Zaten gerçek değil. Benim miniş de gerçek değil. <laughs> Aa. <laughs> Ne çıktı bu da? Bu da şöyle, ben bunu halat olarak kullanırım, böyle bahçeye koyarım. Şimdi geldik minislerimize. İlk bunu açmak istiyorum. Bir de hatta bay makasımız şöyle bir geçiş yapsın. Evet, buradan bay makasımıza çok teşekkür ederim. Açtığı için. Ama en çok bununki daha zordu. Nedense işte daha zor açtım bunu. Bu da çöp. <laughs> Bu da çöp. Bunu saklamak istiyorum. O kadar tatlı ama bence saklanacak bir şey yok bunda. Şunu Aa, çok tatlı. Bir de kafası böyle sallanıyor, böyle daha tatlı. Bunda L P S nerede yazıyor lan? Bir saniye, bunun L P S. Bunda da yazması gerekmiyor mu? <laughs> Neyse. Ama buna L P S yazması gerekiyor. Hepsinde yazmıyor mu ya? Bakın size tüm minişlerimi göstereceğim. Tüm minişlerimin arkasında L P S yazıyor. Bunda yazmıyor. Da, bak şurada L P S. L P S. L P S. <laughs> Bunda. Bunda da mı yazmıyor? Ha şurada. Şurasında var. S. Şurada L P S. L P S. Bunun kuyruğunda olması gerekiyor. Evet, L P S. Şunun da zaten şurasında L P S. Bunun neresinde var? Ee. <laughs> Neyse, onun dışında çok tatlılar. Şimdi ben şu, tüm şu minişleri kaldırayım. Şöyle çıkan eşyalar. İki adet şöyle tatlı minişler. Bir adet şöyle bir şey. Bir şey yazdığını bilmiyorum sanki hiç. Bilmiyorum, evet. Sonra şöyle bir tane şunun kartı. İşte şunun kartı ne ya? Göstermedim. Sonra işte şöyle normal bir şey. Sanki hiç bilmiyoruz. Ee, sonra bir tane oyuncak fare. Halat. Halat sanırım. Bir tane de böyle mama kabı. Bu kediye aşırı benziyor. Herhalde bunundur bu. Arkasına bakalım. Sanırım belli etmemişler zaten eşyaları. Ay, çok tatlı. Neyse, beş dakika olacak, kapatalım.